Evet arkadaşlar. <clears throat> Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığımızın tüm bürokratları sürekli sahada illerimizi, ilçelerimizi ziyaret ederek mevcut eğitim durumunun kalitesinin artırılması ile ilgili sürekli sahayı dinleyerek yol alıyorlar. Biz de sürekli illerimizdeyiz. Yaklaşık kırk beş tane ilimizi bu dönem içerisinde ziyaret etme imkanımız oldu. Bugün de Adıyaman'ımızdayız. Aslında Adıyaman'ımıza çok daha önceden gelecektik ama tarihi bir türlü e, denk getiremedik. Ama en sonunda başkanımız bizi kaptı ve getirdi. Bugün, bugün Adıyaman'da olmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyoruz. Bizden önce genel müdür arkadaşlarımız geldi, sahanın ihtiyaçlarını belirledi, sahayı dinledi, il müdürlerimizi, ilçe milli eğitim müdürlerimizi. Şimdi il değerlendirme toplantımızda valimiz, milletvekilimiz, başkanımız, belediye başkanlarımız, bakanlığımızın genel müdürleri, il milli eğitim müdürümüz, ilçe milli eğitim müdürlerimizle birlikte Adıyaman ilimizin eğitim kalitesini artırmak için ne yapabiliriz? Adıyaman'a ilave yatırımları ne yapabiliriz? Bunları değerlendireceğiz. İnşallah değerlendirme toplantısından sonra da Adıyaman'ımıza müjdeli haberlerimizi sizlerin aracılığıyla açıklayacağız. Adıyaman'da eğitimle ilgili son zamanlarda gerçekten çok ciddi yatırımlar yapıldı. Yani e, rakamlara baktığımız zaman öğretmen başına düşen öğrenci sayısı, derslik başına düşen öğrenci sayısı gerçekten e, istenilen seviyelere geldi. Öğrenci sayısı artmasına rağmen. Ama biz bu dönemde çok daha fazla yatırım yaparak çok daha iyi noktalara getirmek için e, elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. Adıyaman'daki eğitimin kalitesinin artmasında gerçekten çok başarılı bir koordinasyon görevi gören ve bir eğitim gönüllüsü olarak çalışan Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Başkanımız sadece Adıyaman'ın değil, Türkiye'nin çoğu noktasının eğitiminin kalitesinin artması ile ilgili neler yapılabilir sürekli istişare ettiğimiz Ankara'da bir arkadaşımız. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza, tüm paydaşlarımıza, İl Milli Eğitim Müdürümüze, bu süreçleri başarılı bir şekilde götüren ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize, okul müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah el birliğiyle çok daha güzel başarı hikayelerini konuşur, çok daha iyi örneklerin ortaya çıktığı bir Adıyaman eğitim modeli olarak ortaya koyarız. Ben şimdiden yapacağımız yatırımlarında Adıyaman'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Evet, geçen dün de Bursa'da bir e, dansöz oynatma ile ilgili bir ilköğretim okulunda e, bakanlık olarak bunları tolere edebilmemiz mümkün değil. Hele bir kutsal kitaba böyle bir yaklaşımını kabul etmemiz mümkün değil. Biz hem valimiz gerekli incelemeleri başlattı, hem de biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak hemen müfettişimizi gönderdik. Gerekli her türlü incelemeler yapacağız. Cumhuriyet Başsavcılığı da e, gerekli soruşturmaları başlattı. Ya biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak devletiyle, milletiyle barışık, milletinin değerlerini içselleştirmiş bir gençlik yetiştirmek için uğraşıyoruz. Bu uğraşımızı verirken bu şekilde yaklaşımları kutsalımıza, Kur'an-ı Kerim'imize, kutsal kitabımıza böyle bir yaklaşımı kabul etmemiz mümkün değil. Gerekli e, hassasiyetle süreci takip edeceğiz. Gerekli cezaları vereceğiz. E, ve bundan sonra da e, görünen o ki e, bu tip ayrık da olsa bizim eğitim sistemimiz çok büyük bir eğitim sistemi. Yani on dokuz milyon öğrencinin olduğu, bir nokta iki milyon öğretmenin olduğu bir eğitim sistemi. Muhtemelen önümüzdeki günlerde de buna benzer vakaları nasıl önleyebiliriz ile ilgili bakanlık olarak da çalışacağız artık. Çok daha kapsamlı bir şekilde. Ee, gençlerimizin özellikle e, sadece kutsala değil, doğaya saygılı, çevreye saygılı, insana saygılı ve Türkiye'nin hedeflerini bölgede iddia sahibi bir ülke olma, dünyada iddia sahibi olma, bir ülke olma yolunda ilerlerken buna uygun bir şekilde gençliği nasıl inşa edebiliriz? Eksiklikler nelerdir? Neleri yapmamız gerekir? İnşallah e, bu ayın içerisinde bir organizasyon yapıp bunu çok kapsamlı bir şekilde artık masaya yatıracağız. Ben çok teşekkür ederim.
Buyurun.